Merhaba tatlışlarım. Yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugün böyle kafanızı dağıtayım, sizi birazcık gündemden ve haberlerden uzaklaştırayım isterdim ama buna kendimin gücü olmadığını görünce maalesef istemesem de konumuz gündem ve haberler olacak. Bunun için üzgünüm öncelikle. Bir nebze olsun beni izleyen küçük takipçilerim için özellikle ASMR kanalımda ASMR videosunu yayınladım. Çünkü bizlerin bile psikolojileri dayanmıyor bu acı olaylara. Çocukların en azından bir nebze uzaklaşmasını istedim. Çünkü internetteler sürekli, evdelerdi de aynı zamanda. Yayınladım ki hani birazcık kafaları dağılsın. Faydalı da olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kendi kızımdan da görüyorum çünkü. Olabildiğince gündem hariç şeyleri izlesin diye gözetliyorum. Her ne kadar uzak kalamasa da. Neyse, bugün makarna yaptım. Çok da bir şey yiyesim yok aslında ama salçalı spagetti yaptım. Yanıma da bir çorba aldım. En azından sıcak bir şeyler içeyim diye. Çünkü günlerdir doğru düzgün bir şey yemiyorum. Çorbayla başlayayım. Artık özellikle dün bayağı kötüydüm. Artık hiçbir şey yemedim. Yani video çekmem lazım size. Bir yandan konuşmak istiyorum. Bir yandan sizden ayrı kalmak istemiyorum. Bir yandan haberlerden kafamı kaldıramıyorum. Yani sızıyorum tamamen. Uyku anında bile sızıyorum haberlere bakarken. Sonra uyanıp hemen haberlere bakıyorum. Şundan da bir lokma alayım. Hani bugün az yersem ne olur şöyle böyle demeyin. <laughs> Olur mu? Günlerdir ağzımın tadı yok. Ne yediğimi ne içtiğimi inanın bilmiyorum. Başımızda bir sürü musibet varken, koronadan endişe ederken, o şu bu derken, önce Elazığ depremi sonra bu. Orada 41 canımızı kaybettik. Burada da son haberlere göre, şu anki haberlere göre 100 kişi hayatını kaybetmiş. En son aldığımız güzel haber Ayda'dandı. Ayda'ya gerçekten ben de biliyor musunuz çok mucize olarak baktım. Ne yalan söyleyeyim, umudumu da kaybetmiştim. Çünkü 91 saatten bahsediyoruz. 91 saat. Empati yapmaya bile dayanmıyor yüreğim. En çok üzüldüğüm şey de enkazdan çıkar çıkmaz annesini araması. Yalnız annesinin de hayatını kaybetmesi çok acı. Yani bilmiyorum o insanların psikolojileri nasıl düzelir. 99 depremini yaşayanlarınız var mı? Nasıl toparlandınız? Bu tarz ağır olaylar ciddi anlamda bir iz bırakıyor psikolojisinde insanın. İster istemez biz yaşamadığımız halde gördüklerimiz bile yetiyor.
Zamanında Adana depremi olmuştu. Seyhan, Ceyhan depremiydi sanırım. <coughs> Biz de Mersin'deydik. Çok iyi hissettik o depremi. Kardeşim 40 günlük, hiç unutmuyorum. Çok ciddi sallandık. Hatta hepimiz dışarıda yattık filan o gün. Hatta ertesi gün eve girdik. Ertesi gün sabah böyle hava aydınlandığı sıra tekrar çok ciddi bir sarsıntı olmuştu. Çok korkmuştum o zaman da. O zamanki tablodan sonra üstüne de hemen 99 depremi oldu zaten. Kardeşim 98 doğumlu. 99 depremi, yani küçüğüm, daha 10 yaşındayım. Böyle haberlerin karşısında gözlerim böyle açı açı haberleri izlediğimi bilirim. Çok ciddi etkilenmiştim. Özellikle suyun altında işte şeyin doldurdukları yerlerin suyun altına çökmesi, orada su altında insanların aranıyor olması falan. Aman Allah'ım, çok müthiş dehşet görüntülerdi. Bir de çok da deneyimsizdik aslında. Çok deneyimsizliktik. Şimdi yine kurtarma ekipleri açısından deneyimli olmuş olsak da diğer işleyişlerde yine çok da yol kat ettiğimiz söylenemez. Bu olayları uzaktan görmüş biri olarak bile çok ciddi anlamda etkileniyorken o binaları yapanlar, orada 3 kuruş için insan canını hiçe sayanlar, onun haricinde oranın çürük olduğunu bile bile kendileri kaçıp o evleri satanlar, sattıkları kişilere söylediler mi acaba? Ya da kiralayanlar biliyor muydu? Kiralarını böyle tıkır tıkır alırken vicdanları rahattı da acaba o görüntüleri izlediklerinde ne düşündüler? Bu şeye de hiç girmeyeceğim. Tamamen siyasi olarak oy için birbirlerine sataşmalarından hiç bahsetmeyeceğim. Biz bakıyoruz, biz daha iyi bakıyoruz. İşte aman o gitti samimi değil, aman bizimki gitti çok samimi. Bir sürü saçma sapan, saçma sapan şey oluyor. Onları gördükçe zaten ayrı bir deliriyorsun. Olan durumun üstünden nemalanıyorlar diye ayrı bir sinirleniyorsun. Bir de nasıl bu kadar kör olabilir, nasıl bu kadar vicdansız olabilir diye de ayrı sorguluyorsun. Birçok yardım kampanyası düzenleniyor. Bunları internetten, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince paylaşıyorum. Doğru yerlere doğru şekilde yardım yapabilmeniz için. Özellikle Covid'den dolayı, bir de biliyorsunuz ki korona diye bir bela var başımızda. Covid'den dolayı ikinci el hiçbir eşya, battaniye, buna benzer herhangi bir şey alınmıyor. Yasak. Zaten gıda da yasak aynı zamanda. Bu tarz paylaşımlar yaptığımda hatta yazanlar da oldu. Neden yani, hani niye beğenmiyorlar mı ikinci elleri şeklinde. Bununla kesinlikle alakası yok. Covid'le alakası var. Bir önlem en azından. Ne kadar faydalı olur Onca o kalabalığın içerisinde bu önlem bilemem. İşte seyyar tuvaletler kurulmuş, oradaki temizliği sağlayabiliyorlar mı? İnsanlar zaten can derdinde, canının derdinde. Onu düşünüyorlar mı? Yemekler açıktan dağıtılıyor. Bilmiyorum, hani bilmiyorum. O da ayrı bir bölüm zaten. Gönüllü yardım edenler, İzmir'de olsaydım kesinlikle ben de giderdim. Gönüllü yardımcı olanların bile çok kalabalıkla münakaşa ettikleri için evlerine gitmediklerini, Covid dolayısıyla hani olur da evdekilere bulaştırırız diye herkes canla başla çalışıyor. Yine de tüm şehir genelinde olsaydı çok daha işler karışırdı. Açıkçası çok daha zor, çok daha sıkıntılı durumlar görebilirdik. 99 depremindeki gibi. Özellikle yanlış bildiklerimiz. Normalde bize hep kapıların pervazlarının altında durun, daha hani olduğunuz yere çömelin şeklinde açıklamalar yapılıyordu. Şimdi hayat üçgeninden bahsediliyor. Onlarla ilgili de şuralara görseller koyacağım mutlaka. Biliyor musunuz, insan ister istemez böyle bir şey olsa ben ne yaparım diye düşünüyor. Ben bunu yüzlerce kez düşündüm. Artık hani düşünme, düşünme, düşünme diyorum, alıkoyamıyorum kendimi. Bizim evimiz müstakil. Müstakil ama şöyle, bir bodrum kat var. Yani bodrumda çamaşır odası, depo ve garaj var. İki odalı bir depo var. Üst katta, üst iki kat yaşam alanı, 3+1. En üst katta da çatı katı var. Çatı katını temizliyorum videosunda göstermiştim çatı katını da. Toplamda 4 katlı müstakil bir ev. 1-2 katlı falan olur ya, 4 katlı, üzerimizde bir iki kat daha var. Hani evet, kolayca çıkabiliriz dışarıya ama işte hangi şartlarda nasıl olacak? Hangi katta olacağım? Mislina nerede olacak? Kediler nerede olacak? Yani o kadar böyle insan telaşlanıyor ki şu an, diyorsun ki keşke hani düz ayak bir şey olsa, böyle herkes gözümün önünde olsa <laughs> hemen alıversem çıkıversem diye düşünüyorsun. Yani bu evden taşınmayı falan bile düşündüm açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Çünkü kediler şey yapmıyorlar, artık her zaman hepsi aynı yerde bulunmuyor. Odalar da açık, istedikleri odada kalıyorlar. Ki biri küçük odada kalıyor, biri Mislina'nın odasında kalıyor, öteki yatak odasında kalıyor, öbürü burada kalıyor falan. Hani hepsi aynı anda aynı yerde olmuyor. Mislina'yla bunun planını yaptık. Hani böyle bir durum olursa Mislina'nın odasında genelde Zeyno'yla Mochi oluyor. Wasabi de mutfakta biliyorsunuz.
Mislina Mochi ile Zeyn'i alacak. Ben yakışıklıyla patronu alacağım. İşte yetişemiyoruz, anladınız mı? İki kişiyiz. Hani o hengameyle onları alıp çıkarsak bir yandan bal kuzum var. Bal kuzumu alıp wasabi'yi de almam lazım. Yani böyle bilmiyorum. O kadar o telaş içerisinde düşünsenize, bir deprem anı zaten böyle 30-40 saniye sürmüş. Hatta bir dakika gibi saydığım zamanlar da oldu görüntülerden. Önce hafif sallanıyor. Hani herkes hani oluyor ya bu tarz depremler, bizde de olsa biz de bir dururuz. Aa ne oluyor falan diye. Sonra birden vuruyor ama çok ciddi vuruyor. Yani o birden vurma çok sıkıntılı. O anda zaten insanlar kaçma telaşına kapılıyor. O anda herhangi bir şekilde yıkım olursa zaten işte merdivende yakalananlar var ki bu çok en tehlikelisi. Merdiven boşluklarını biliyorsunuz. Hiç gidilmemesi gereken yerler. Zaten hani çıkabilme ihtimalin varsa birinci kattaysan, ikinci kattaysan aşağı in ama sen zaten üst katlardaysan hiç aşağı inme bile. Tamamen yukarıya çık ve kendine bir üçgen oluştur, korun. Başka yapılacak hiçbir şeyin yok çünkü aşağı inme gibi bir lükse sahip değilsin o esnada. Yani oradaki can pazarını düşünemiyorum. Anlatabiliyor muyum ya? Düşündükçe böyle kalbim sıkışıyor. Enkaz altından çıkarılan hayvanları gördükçe bir ayrı bir seviniyorum, bir üzülüyorum. Onun dışında kaybolan, onlara ayrı üzülüyorum. O telaş arasında. Tabii ki bununla birlikte radikal kararlar da aldık Mislina ile birlikte. Kedilerime normalde ben tasma takmıyordum ama takacağım hepsini. Hepsinin ismi yazacak. Telefon numarası, irtibat numarası da yazacak. Bir değil iki tane. Ondan sonra isimleri yazacak. Hatta adres yazacak. Bunları yapacağım özellikle ilk anda, ilk boş bulduğum anda. Daha sonrasında bir tek deprem çantası hazırlayalım dedik. Ne yalan söyleyeyim, deprem çantası hazırlamamıştık biz. Bir deprem çantası hazırlayıp hemen ayakkabılığın olduğu yere dış kısma koyayım diyorum. Ya da arabaya, bilmiyorum. İsterseniz deprem çantasını da birlikte hazırlayabiliriz. En azından faydalı olur diye düşünüyorum. Bir teşvik olur sizin için de. Bence siz de yapın. Bir de şey vardı ya, hani bu deprem çantası hazırlamışlar ikizler. Anneleri de bunu paylaşmış. Bize bir şey olmaz diye. Deprem çantasını kullanamadı bile. Ne güzel de hazırlamışlar, biliyor musunuz? Onun dışında plan bile yapıyoruz yani. Şöyle yaparız, böyle yaparız diye. Hani ister istemez sizler de yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Normalde evet pencerelerden uzak durmak lazım. Patlarsa size sıkıntı çıkartabilir ama bir o kadar da dış cepheye yakın bir yerde durmanız gerekiyor ki eğer yıkılıyorsa bina sizi içten bulmaları çok zor oluyormuş çünkü. Yani işte Allah yaşatmasın, Allah göstermesin. De bir yandan bilinçli ve tedbirli olmakta da fayda var. Onun dışında da gerisi de zaten Allah'a kalmış yani. Bir de deprem gündüz saatlerinde olunca herkes de ayakta, birçok görüntü vardı. Birçok görüntü. O görüntülerden etkilenmemek mümkün değil. Özellikle birinci katta 50 tane kedisiyle birlikte yaşayan Süheyla teyze varmış. Ölürüm de atmam, ölürüm de bırakmam onları diyormuş. Onlarla birlikte enkaz altında kalmış ve hayatını kaybetmiş. Binaların zaten geneli dükkanlar, üst iki katta iş yerleri. Dişçi de olanlar varmış. Hayata bakar mısınız yani her şey pamuk ipliğinde. Siz diş hekimine diş randevusu için gidiyorsunuz ama başınıza neler geliyor. Yani şunun empatisini bile yapmak o kadar zor ki. Yani birebir bir alanda, bir metrekare alanda, şu pozisyonda, böyle çökmüş pozisyonda, karanlıkta, elektriksiz, susuz, hiçbir şey yemeden içmeden, aynı zamanda internetsiz. Hani biz duramıyoruz ya internetsiz. Sadece bir saat birebir alanda şu pozisyonda durmak bile insanın ruhunu daraltabilecekken 90 saat, 60 saat, 70 saat o enkazın içinde kalan insanlar var. O kadar zor ki kelimeler yetersiz kalıyor, düşünceler yetersiz kalıyor. Hayatını kaybedenler, onların ailesi geride kalanlar, o depremi ciddi anlamda yaşayanlar, evlerine giremeyenler, çadırlarda yaşamak zorunda kalanlar, kış geldi buz gibi havalar. O korkuyla o dehşet anlarını birebir şahit olan insanların psikolojileri de kolay toparlanmayacaktır. Bununla ilgili de birçok psikolog ücretsiz destek olacağını açıklamış. Bunlar da çok güzel. Umarım bir an önce toparlanırlar. Her ne kadar çok zor olsa da. Umarım yine unutulmaz. Her yaşanan kötü olay gibi birkaç gün sonra unutulmaz. Umarım buna sebep olanlara hesapları sorulur. Yani ne yapabiliriz diye düşündüğümde ben bile dedim ki bu binanın sağlamlığını bilmiyorum. Gidip bir destek almalıyım, bir sağlamlığını ölçtürmeliyim. Çünkü bilmiyorum, eski bir bina. Bu da hani çok yeni bir bina değil. Çok eski de değil ama bilmiyorum yani ne zaman yapılmış, ne yapılmış. Taşınırken böyle bir şeye hangimiz bakıyoruz? Hiçbirimiz bakmıyoruz aslında. Deprem yönetmeliğine uygun mu? Onun dışında ben ekstra bir şey yapabiliyor muyum? İş yerlerine yapıyorsunuz, sigortalar yapıyorsunuz, yangında, su basmasında vesaire. Bununla ilgili evde yapmalı mıyım? Hani bunlarla ilgili detaylı bir şekilde araştırmamı yapacağım. Taşınmayı bile göze aldım artık, öyle söyleyeyim size. Bir anlamda deprem bölgelerinde yaşadığımız için ülkece bir önlem alınır. Eğer bu deprem İstanbul'da olsaydı çok felaket tablolar ortaya çıkabilirdi deniliyor.
Allah'ım korusun. Ama beklenen de bir şey. Ama bununla ilgili hiçbir şey yapılmıyor olması da çok acı. Çok acı. Raporlar düzenlenmiş. Eğer bu tarz bir deprem olsa işte gündüz saatinde olursa şu kadar kişi ölür İstanbul'da. Akşam saatinde olursa bu kadar kişi ölür diye yüz binlerce insandan bahsediyorlar. Bile bile sessiz kalıyorlar. Bile bile taşın altına ellerini sokmuyorlar. Yerel yönetimlerden tutun hükümete kadar artık bir şey yapmaları lazım bununla ilgili. Diken üstündeyiz. Hepimiz diken üstündeyiz. Ne olacağımızı bilmiyoruz. Bir yandan çok üzgünüm, bir yandan çok sinirliyim. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Böyle çaresiz insanların ölmesini izliyorsun. İnsanların kimsesiz kalmasını izliyorsun. Çok acı ya. Yani çok acı. Daha fazla devam edemeyeceğim tatlışlarım. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin kendinize. Hazırlıklarınızı yapın, önlemlerinizi alın, bilinçli olun. Olabildiğince paylaştığımız şeyleri dikkatli bir şekilde okuyun. AFAD'ı özellikle takip edin, AKUT'u takip edin. Oradaki paylaşımları. Hatta ben Eskişehir'de AKUT görevlisi, AKUT gönüllüsü olmak için gideceğim. Mutlaka bir görüşme sağlayacağım bununla da ilgili. Ne yapabiliyorum, nasıl yapabiliyorum, ne yapıyorlar diye. Bir şeyleri bilmekte, öğrenmekte fayda var. Hani hiç bilemezsiniz neyin ne zaman başımıza geleceğini, ne olacağını. O yüzden tedbirli olmakta da fayda var. Aynı zamanda hakkımızı aramakta ve hesap sormakta da fayda var. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.